Anne.
Elini çek ki. Aferin, çok güzel yazdın. Harika. Devam et. Parmağı koy, elini çek. Boşluğu ayarladın mı çek elini. Çok güzel. Tamam, in aşağıya. O hiç oraya sıkıştırmana gerek yok. Oraya yazılmıyor, yazma. Güzel olmuyor orada. Diğer satıra geç. Olmadı o. Çizginin üstünden gitmedin.
Güzel.
Özenli yapman gerekiyor.
Özenli yapmam gerekiyor da e, boyamam da olacak. Aa, şu, şu, şu pek güzel olmadı. Utanıyorum.
Yavaş yavaş yapma ama hızlı yap ki.